Türkiye, Orta Doğu, Balkanların, İslam aleminin, Türk aleminin en büyük ülkesi olacak. Lider ülke olacak. Türk İslam Birliği kurulacak. Türk İslam Birliği'nin de lider olacak Türkiye. Biz bir kere Osmanlı mirasının devamıyız.
Evet.
Bu bir. İkincisi, İslam en güzel Türkiye'de yaşanıyor. Üçüncüsü, bütün manevi emanetler, kutsal emanetler bizde.
Doğru.
Dördüncüsü, merkezdeyiz. Türk devletlerinin de İslam ülkelerinde Avrupa ile bağını kuracak kilit noktadayız. Çok iyi yetişmiş aydın potansiyelimiz var. Ve bu konuya çok hevesliyiz. Aşkla bu göreve talibiz. Bizim kadar aşkla bu göreve talip olan yok. Onun için bu görev bizim. Her şeyin bir ustası vardır, değil mi? Mesela fırında hamurkar vardır.
Evet.
Demirci ustası vardır. Liderliğin de bir ustası vardır. Bu Türk milletidir.
Evet.
Türk İslam aleminde Türkiye lider ülkedir. Lider her zaman tavrını açıkça göstermek durumundadır. Yani lider arandın mı bu bir fitnedir, karmaşa olur.
Evet.
Halbuki lider besbelli ve ortadadır. Ve bu Türkiye'nin hakkıdır. Kutsal emanetler de bizdedir, tecrübe de bizdedir. Allah'a çok şükür çok takva, eğitimli, büyük bir aydın kadromuz var. Çok aklı başında bir milletiz. Mutedil, merhametli, şefkatli, acıya tahammüllü bir milletiz ve hizmetten çok zevk alan, insanların mutluluğundan zevk alan bir milletiz.
Evet.
Halen her yerde nereye gitsek barış ve uzlaşma çabaları içerisindeyiz, dikkat ederseniz.
Evet.
Nereye gitsek bizi çağırıyorlar. Gelin aramızı bulun. Mesela İsrail diyor bizi çağırıyor. Değil mi? Mesela Suriye geliyor bizi çağırıyor.
Evet.
Cezayir geliyor bizi çağırıyor. Niye çağırıyorlar? Doğal lider olduğumuzu bildikleri için. Tabii ki diyeceğiz ki o zaman Türkiye başa geçsin.
Evet.
Türkiye lider olsun diyeceğiz.
Evet.
Türk devletleri de suni olarak ayrılmış bir millettir. Biz bir aileyiz.
Evet.
Bu aile işidir. Yani ailece biz bu işe sahip çıktık Türk İslam Birliği'ne. Tabii ki Türk alemiyle birleşip, kendi kardeşlerimizle birleşip, ailemizle birleşip koskoca İslam alemine kendi ailemizi kucaklayacağız ve onları koruyacağız.
Evet.
Yani kimden yapacağız bunu? Tabii ki yani Güçlü, sağlıklı, samimi, candan, cesur, fedakar bir millet var.
Evet.
Ve hizmete talip. Biz diyoruz, hizmetçiyiz, hadimiz, hizmetçi olacağız. Yani İslam aleminin hizmetçisi olacağız.
Evet.
Hadimi olacağız. Bu kadar. Biz demiyoruz ki genetik yapımızda olağanüstülükler var bizim. İşte kan yönden üstünüz, ırk yönden üstünüz demiyoruz biz. Biz Allah'ın herkese eşit yarattığına inanıyoruz. Ama ahlak ve takva yönünden, yöneticilik yönünden, güzel ahlak yönünden makbul bir milletiz. Yani bu görülüyor. Yani bunun ayıptır yani bu inkar edilecek bir konu değil. Yani gözle görülüyor bu. Çocuk olsa görüyor.
Evet.
Ve bunu biz söylemiyoruz. Bunu bütün İslam alemi söylüyor, bütün Türklük alemi söylüyor. Gelin siz lider olun diyorlar. Biz kendi kendimize ortaya çıkmadık.
Evet.
Kendileri söylüyorlar. Ve emanet de bizde. Osmanlı'nın biz bakayesiyiz, devamıyız.
Evet.
İnşallah.
Evet. İnşallah.
Onun için biz bu güzel görevi yapmaya talip ve biz bunu yapmadığımızda acı çekti millet. Yani Türklük alemi acı çekti. İslam alemi acı çekti. Ve çekiyor ve perişan oluyorlar. İmdat diye bağırıyorlar. Yani farzdır imdat diye bağırana yardımcı olmak.
Evet.
Gelin birleşelim, koşup kurtaralım. Benim eskiden beri idealimdir Türk İslam Birliği. Yani Osmanlı dönemindeki eski ihtişamımıza yeniden kavuşalım. Türkiye büyük Türkiye olsun. Bütün dünyaya nizam versin Türkiye. Çünkü Türk milleti çok güzel ahlaklı insanlardır. Karadeniz'e gidersin, çok şahane bir ahlakla karşılaşırsınız. Anadolu'ya gidersiniz, çok güzel bir ahlakla karşılaşırsınız. Güneydoğu Anadolu'ya gidersiniz, güzel bir ahlakla karşılaşırsınız. Dünyanın en güzel insanları, en güzel ahlaklı insanları Anadolu'dadır, Türkiye'dedir. Bu ahlakın dünyaya yönetmesi, dünyaya nizam vermesi, dünyada adaleti sağlaması en makul olandır. Mesela bir Alman apayrıdır ruh hali. Yani böyle sevgiyi, şefkati o kadar bilmez. Mesela bir misafirperverliği bilmez. Mesela bir sevdiği için acıya katlanmayı bilmez. Aile bağları o kadar güçlü değildir. Ama Anadolu böyle değildir. Yani mesela kendi yemez, yedirir yemeğini. En güzel yatakta misafirini yatırır. Kendisi üşür, misafirinin sıcak yerde yatmasını ister. Böyle yüksek ahlaka dünyanın hiçbir yerinde rastlayamazsınız. Her yerde bir egoistlik, bencillik hakimdir. Bu güzel ahlakın mutlaka dünyaya hakim olması lazım. Bu da ancak Türk İslam Birliği ile olur ve Türkiye'nin liderliğiyle olur. Türkiye'nin bölgeye ağabeylik yapmasıyla olur. O zaman ne terör kalır, ne sıkıntı kalır, ne şu kalır, ne bu kalır. Allah bu milleti görevlendirdi. O kadar çok hadis var ki Türk milletinin görevli olduğuna dair. Yani mesela diyor Mehdi dağınık Türk bayraklarını bir araya getirir diyor. Yani dağınık Türk devletlerini bir araya getirir. Bak çok önemli bir şey bu. Türk net hadis yani.
Şu an Türk devletlerinin birleştirilmesi aşaması vardır. Ki çok yiğit ve fedakar bir millet. Yani bir de tabiri caizse delikanlı millettir. Böyle halk tabiriyle yani yiğit üstü yiğittir. Böyle onuruna, haysiyetine çok düşkündür. Onurunu çiğnetmez. Haysiyetini çiğnetmez. Bu millet işte Türk İslam Birliği'nin lideri olacak inşallah. Türkiye'dir lideri. Bunu herkes görecek. İstanbul'da manevi başkent olacaktır. Bütün Türk İslam aleminin manevi başkenti. Siyasi başkenti Ankara'dır. Manevi başkenti de İstanbul olacaktır inşallah. Yani Türklerin öncülük edici, çünkü rivayetlerde de bu anlaşılıyor. Rivayetler açık açık bu şekilde. Said Nursi'nin izahları da bu şekilde. Mehdi'nin mesela çıkış yeri olarak da yine İstanbul'u belirtiyor Said Nursi Hazretleri. Ahir zaman olaylarının olacağı yer olarak belirtiyor. İstanbul'u diyor. Yani Türkiye'ye açık açık bunu belirtmiş. Zaten Anadolu'nun bağrından hiçbir kuvvet bunu çıkaramaz diyor. O tohumlar sümbüllendi, biz de bunu mezarımızdan seyrederiz diyor. Yani olayın geçiş yeri olarak da Türkiye'yi gösteriyor.